Sana bir hikaye borcum var değil mi? Gide veya istersen. Anlatayım mı hikayeyi? Anlat dayı. Ha. Bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Çocuk Dünya başına yıkılmış gibi. Üzgün yanına gittim. Niye böyle üzgünsün çocuk dedim. Baktı Selli edeyim dedim. Altınlık ablasına bana baktı. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun? Neymiş dayı? Mesele ölmek değil, mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. Şimdi anladın mı? Kimmiş o adamın içi? Yasa doymuş bir hayat bırak arkamda bize kalan yara Unutmadım attım